Merhaba, ben Doçent Doktor Arif Demirbaş. Doruk Hastanelerinde üroloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Böbrek kanseri en sık görülen ilk on kanserden biridir. Yaş, cinsiyet, obezite, hipertansiyon, sigara ve genetik bozukluklar risk faktörleridir. Sigara başta olmak üzere obezite ve hipertansiyon kontrol altına alınabilecek risk faktörleri olarak ön plana çıkmaktadır. İdrarda kan görmek, yan ağrısı, yan tarafta şişlik ve ele gelen kitle, halsizlik, bitkinlik, kilo kaybı bu kanserin belirtileridir. Ama çoğu zaman rastlantısal olarak başka bir nedenle yapılan ultrasonografi, tomografi ya da M R görüntüleriyle birlikte hiçbir belirti vermeden karşımıza çıkabilir ve bu oldukça şanslı bir durumdur. Böbrek kanseri radyoterapi ve kemoterapiye yanıtın az olması nedeniyle ana tedavi modelini cerrahi oluşturur. Cerrahi açık, laparoskopik ve robotik yöntemle uygulanabilir. Laparoskopik ve robotik cerrahi hızlı iyileşme açısından açık cerrahiye üstündür. Laparoskopik cerrahi ise maliyetin az oluşu ile robotik cerrahiye avantaj sağlayarak ön plana çıkmaktadır. Bu nedenle rutin tarama programı olmasa da kırk beş elli yaş üstü bireylerde, özellikle sigara içen bireylerde yıllık karın ultrasonografisi yapılmasını tavsiye ederim. Tabii ki bu hastalığa yakalanma riskinizi minimize etmek için sigara içiyorsanız bırakmanızı, vücut kilonuzu ve tansiyonunuzu ideal ölçüye getirmenizi şiddetle öneririm. Sağlıklı günler dilerim.